Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blender'da benzerleri seç menüsünden vertexlerin yani noktaların benzer bölümlerini seçmeyi öğreneceğiz. Daha önce benzerleri seçme araçlarını tanıdığımız derslerde face, yüzey ve edge yani kenar araçlarını kullanmayı öğrenmiştik. Şimdi vertexlerle ilgili olanları öğrenelim. İlk aracımıza hemen şöyle bir edit moduna geçerek bir bakalım. Shift G ile normal. Yani buradaki menüyü çalıştırdığımızda normal'ı görüyoruz. Normal yüzeylerdeki yönleri belirtmekteydi. Daha önceki derslerde açıklamıştım hatırlarsanız. Tekrardan normal'ları bir gösterelim. Burada vertex normallerini göstereceğiz. Bunların uzunluğunu da birazcık şöyle artırabiliriz. Buradaki nesnemizi şöyle bir subdivide'la iki kere bir bölelim. Örneği daha iyi bir şekilde verebilmek için. Şimdi buradaki vertex'i, noktayı bir seçelim ve buradan normal diyelim. Ne yaptı? Dikkat ederseniz bu yöne bakan noktaları seçmiş oldu. Şuraya tıklayalım. Burada normal diyelim. Bakın sadece ortada kalan kısımlar yukarıya doğru yönleri bakıyor. Diğer noktaların yönlerinin farklı olduğunu görmekteyiz. Evet, ikinci aracımıza bir bakalım. İkinci aracımız Amount of Adjacent Faces, yani birbirine bitişik olan yüzeyleri seçme. Yukarıdaki araç kutumuzdan tekrardan normalleri bir kapatalım, gizleyelim. Buna ihtiyaç duymuyoruz. Şimdi şurada bir seçim yapalım bakalım. Buradaki noktayı seçtik. Bitişik yüzeyleri seç dediğimiz zaman dikkat ederseniz birbirine bitişik olan yüzeyleri seçmiş oldu. Yani buradaki noktalar şöyle düşünebiliriz. Buradaki noktalar birbirine bitişik olan yüzeyleri içermekte. Örneğin şurada X, burada Y. Aynen yine burada da aynı şekilde bu vertexler birbirine bitişik olan yüzeylere sahip. Peki buradakini neden almamış? Çünkü buradaki vertex noktasının devamında herhangi bir yüzey görmüyoruz. Belki bir tarafında var ancak diğer tarafında yok. Buradaki amaç bitişik olması. Bu bitişik olma özelliğini ortadan kaldırdığı için bunu seçmiyor. Şimdi şurayı seçtiğimiz zaman bakın ne yaptı? Bu sefer sadece bitişik olmayan, kendisine bitişik alanları içermeyen yerleri seçmiş oldu. Aslında burada bitişik olanları seçtiği gibi bitişik olmayanları da seçtiğini görüyoruz. Bu da aracı çok daha güçlü bir hale getirmekte. Bakın şuradan seçelim. Yine buradaki köşeler hariç diğer yerleri seçmiş oldu. Burada da örneğin Ctrl I'ya basarak tam tersi bir seçim yapabilirsiniz. Buradan da X ile silme menüsünü açıp sadece vertexleri silebilirsiniz. Buna bir de şöyle bir grid üzerinden bakalım.
Bir grid ekleyelim. Evet, buna yakınlaşalım. Şuradan bir yerden bitişik yüzeyleri seçelim. Bakın. Bu kenarlar hariç bitişik yüzeyleri seçmiş oldu. Şuradan bir yerden seçelim. Bakın mesela bu sefer de şu köşeler hariç diğer bağlantısı olan yerleri seçmiş olduğunu görüyoruz. Evet, diğer aracımıza bir bakalım. Vertex Groups. Evet, bu Vertex Groups'u bu ızgara üzerinden görüntülememiz çok daha iyi olacaktır. Grid üzerinden. Buna bir yakınlaşalım. Şöyle bir tepe görünümüne bir geçelim. Burada vertex grupları oluşturacağız. Şöyle ki buradan önce bir seçim yaparak bunu oluşturalım. Sonra diğer menüyü kullanarak yapabiliriz. Shift'e basılı tutarak bunlardan birkaç tane daha şöyle bir seçeceğim. Evet. Şimdi bunları menüden ekleyelim. Ctrl V'ye basıyoruz. Vertex grupları bölümünde Assign to New Group diyoruz. Burada hemen Vertex araçlarına geleceğiz. Object Data Properties bölümünden. Hemen bunun vertex gruplarına eklendiğini görüyoruz. Buradan deselect dediğimiz zaman bu seçimi kaldıracaktır. Select dediğimiz zaman seçecektir. Bir de şöyle yapalım isterseniz. Buraya biz bu menüyü kullanarak ekleyelim. Şu bölümü seçelim ve artıya tıklayarak bunu Ctrl V Vertex Groups'tan değil de burada Assign diyerek ekleyelim. Artık bunu da eklemiş olduk. Deselect dediğimiz zaman bakın seçimi kaldırdık. Select dediğimizde sadece bu bölümü seçmiş olduk. Buraya geldiğimizde select dediğimizde diğer bölümü de seçip buna eklemiş olduk. Şimdi gelelim burada seçim yapmaya. Örneğin şuraya tıkladığımız anda bakın bu seçimlerin içerisine dahil olmayan bir yere Vertex Group dediğimiz zaman No Vertex Group aşağıda uyarı verdi. Bu seçmiş olduğunuz noktada herhangi bir vertex grubu yok. Nokta grubu oluşturulmamış. Peki şuraya tıklayalım. Buraya bir tane vertex grubu eklemiştik diğerleriyle beraber hatırlarsanız. Vertex Group dediğimiz zaman hemen burada seçmiş olduğunu görüyoruz. Şu ortayı seçelim. Burada da Vertex Groups diyelim. Bakın bu ortada seçmiş olduğumuz alana ait olan bir yeri seçtiğimiz için bunu yapmış oldu. Peki ikisini beraber seçemez miyiz? Seçebiliriz. Buraya tıklarız. Shift'e basılı tutarak buraya tıklarız. Sonra Shift G ile Vertex Group dediğimiz zaman bütün vertex gruplarını seçmiş oluruz. Evet, sonraki aracımıza bakalım. Sonraki aracımız Amount of Connecting Edges. Birbirine bağlanmış olan kenarlar diyor. Yani yüzeyler değil. Şu nesnemizi seçelim. Buna yakınlaşalım. Bunun üzerinden bir seçelim bakalım bunu. Evet, burada da yine birbirine bitişik olan kenarları seçmiş olduğunu görüyoruz. Daha doğrusu o kenarlar üzerinde bulunan vertexleri. Muhtemelen şuradaki vertexleri, yani buradaki kenarın üzerinde bulunan vertex'i seçiyor. Çünkü buradakinin, şuradakinin hani birbirine bağlanmış olan yüzeyleri var. Böyle düşünebiliriz. Evet, bu arada şu alt kısımdaki kenar bölümündeki vertex'i seçmediğini görüyoruz. Bunun bu tarafında yüzey var. Bu diğer tarafında yok. Aynen bu kenar için de aynısını düşünebiliriz. Burada var, diğer tarafta yok. Birbirine bağlanan kenarlar olmadığı için aynen yüzeylerdeki gibi, yüzey araçlarındaki gibi bunları da seçmiyor. Ancak şuradakini seçersek bakın şimdi bu sefer buna benzeyen, yani burada kenar paylaşımı olmayan, birbirine birleşmeyen, connecting diyor burada çünkü, birleşmeyen noktaları seçtiğini görmekteyiz. Yine burada da şöyle bir silme işlemi yapalım. Bakın böyle bir şekil oluşturabilirsiniz ve sonrasında modelleme işlemlerine devam edebilirsiniz. Evet, bütün işlemleri geriye aldık. Sonraki aracımıza bir bakalım. Face Regions. Yine bunun bir tane L ile tüm bölümlerini seçelim. Şöyle şundan birkaç tane kopya oluşturalım. Şöyle L ile bunu seçtiğimiz zaman tümünü diğer araçlarda olduğu gibi Face Regions dediğimizde hepsini beraberce seçmiş olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, böylece benzer seçimlerde Vertex araçlarını da tanımış olduk. Umut ediyorum bu derste faydalı olmuştur sizler için. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve mutlu kalın.